Merhaba. Mer- Merhaba. Olsun abi, ne olacak? Nasılsın abi?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol. Teşekkür ederim.
İyi misin?
Sağ olasın.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Tam tam bir, bir, bir yıl oldu.
Sana özel bir, bir davet yaptım. Evet, bir oldu değil mi?
Eyvallah. Gece.
Vallahi bir oldu.
Tam tam bir yıl oldu.
Aynı odaya geldi değil mi?
Merhaba. Ne haber? Eyvallah. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Siz nasılsınız? Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sağ ol, teşekkürler.
Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin abi. Hoş bulduk. Baba nasılsın?
Sağ ol. Sen hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah'a çok şükür. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok şükür, çok şükür.
Sağ ol.
Bir yaramazlık yok.
Allah'a çok Evet, inşallah.
Mücadeleye devam. Canım benim ya. Vallahi maşallah. Ne, ne kadar tatlı.
Nasıl? Koy içine.
O Çınarlar buluşması yaptık ya. Onu birçok mahallede yapalım istiyoruz. Yani buradaki o park var diye konuştuğumuz.
Aşağıdaki.
Hı.
Şurası, şurası, şurası.
O, o parkın içine
Şurası yeşil alanımız var ya bizim.
Valla şurayı
o parkın içine aynı formattan burada yapabiliriz. Burada çok emekli emekli nüfusu var.
çok iyi olur. Çok iyi olur.
Karşılık da bulur. E, yapabiliriz. Yani park yapıp sadece bıraktığımızda Edip abiyle onu konuşuyorduk. Yani ister istemez güvenlik problemleri de oluşuyor. E, Çınarlar buluşma noktası yaparız. Yaptığımızda oranın güvenliğini de sağlamış oluruz. O, oranın
Tabii ya.
Yaşayan bir
yaşayan bir yer olur, temiz olur, e, karşılığı olur.
Çok daha iyi olur abi.
İlkini açtık Menderes Mahallesi'nde, belediyenin karşısında. Oradaki parkı açtık. Bunu birçok noktaya taşıyacağız. Çünkü yani Buca çok büyük bir yer. Vatandaşlarımız buradan oraya gelip gitmeleri e, mesafe alabilir. O yüzden vat- vatandaşımız değil de biz hizmeti vatandaşın ayağına getireceğiz. Aynı zamanda parklar yaşamış olacak ve hizmet de e, mahalle ölçeğine kadar e, gelmiş olacak hizmet. Göksu Mahallesi'nde ilkokul, ortaokul ve lisedeki çocuklarımız için etüt merkezi açıyoruz. Tadilatı bitmek üzere.
Oo, çok iyi olur o ya.
Etüt merkezi. Bitmek üzere şu an tadilat.
Harika olur. Harika olur.
İhtiyacı olan bir şeydi buranın.
Evet.
Tabii ihtiyaç gerçekten çok iyi.
Gen- gençleri gençleri bir şekilde bir yerde toplamak en güzel şey.
Öğleci ve sabahçı olmak üzere beş yüz beş yüz ortalama bin tane e, evladımıza orada e, eğitim vereceğiz.
Çok iyi olur ya.
Normalde bir öğrencinin yıllık işte dershane ücreti on liraysa biz bunu iki liraya, üç liraya böyle sembolik sadece oranın belli masraflarını çıkarsın. Geri kalanını biz yine sübvanse ederiz kent lokantasında olduğu gibi. Yani sosyal belediyecilik noktasında. Yani gönül ister komple ücretsiz yapalım ama yani onu da e, şu anki hem ülkenin ekonomisinden hem de belediyenin gelirlerinden kaynaklı çok mümkün gözükmüyor. Ama ileride inşallah e, o tarafa döndürürüz.
Teknik mes mesleki okullar azaldı. Yok artık.
Evet. Ülkenin en büyük problemi aslında.
Ya o kadar. Ya inanamazsın ya.
ara eleman.
Kanayan yara o.
Alttan teknik eleman ve ara eleman yetişmiyor.
Mesela öğretmen liseleri, eski köy enstitüleri vardı.
Tabii. Her şey oradan başlıyor zaten.
Tabii canım. O okuldan mezun olanlar duvar örmeyi bilir.
Tabii.
Sıva yapmayı bilir. Kaynak doğrama, ahşap vesaire her şeyi bilir.
Ders alan öğretmenlik yapmayı bilir. Bir de bir köye gittiğinde imam yoksa cuma namazı kıldırabilecek kadar da bilgi sahibi adam. Bir bilim adamı olarak, filozof olarak köye gidiyor.
Ee, onu kapattırmak zaten e, ülkenin kalkınmasını engellemek.
Aynen öyle.
Biz ama ne güzel geçen sene ilk iftarda burada yine hep beraberdik.
Evet.
Ee, bu sene de Ramazan'da bir arada olmak nasip oldu. Ee, hayırlı Ramazanlar olsun. Allah tutulan oruçları da kabul etsin.
Amin, amin.
Yani bir yerde de böyle bir aile gibi olduk. Yani buraya geldiğimi gelirken yani kendi akrabamı, kendi ailemi, kendi evime geliyor gibi hissediyorum. O sıcaklık içinde, o samimiyet içinde e, ayrı ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Başım gözüm üstüne geldin. Sağ olun, var olun. Şeref verdiniz bize.
Baba görüşürüz.
Ver başım üstüne geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın her şey için.
Sağ olasın, afiyet olsun. Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok sağ ol.
Şey değil yani değil mi?
Sağ ol. Kardeşim görüşürüz. Görüşürüz abi.
Başkanım, çok memnun oldum.
Eyvallah. Ben de çok memnun oldum.
Her zaman bekleriz inşallah.
Teşekkür ederim her şey için. Teşekkür ederim.
Şeref verdiniz bize.
Aşağı geleceğim.
Eyvallah. Teşekkür ederim her şey için. E, elinize kolunuza sağlık. Çok sağ olun. Allah Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Çok sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Abi eyvallah.
Hayırlı akşamlar başkanım.
Sağ olasın. Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol her şey için.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Görkem, çok
Abi iyi akşamlar.
Edip abi.
teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Sağ olasın.
Sağ olasın. Ben teşekkür ederim abi.
Ne demek? Başım gözüm, başım gözüm üstüne ne demek ya?
Her şey için tekrardan çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olasın.
Sağ olasın.